Çıkış otuz birinci Bölüm. Rab Musa'ya şöyle dedi: Bak, Yahuda oymağından özellikle Hur oğlu, Uri oğlu Besalel'i seçtim. Beceri, anlayış, bilgi ve her türlü ustalık vermek için onu ruhumla doldurdum. Öyle ki altın, gümüş, tunç işleyerek ustaca yapıtlar üretsin. Taş kesme ve kakmada, ağaç oymacılığında, her türlü sanat dalında çalışsın. Ayrıca Dan oymağından Ahisamak oğlu Oholiav'ı onunla çalışması için görevlendirdim. Sana buyurduğum işlerin hepsini yapabilsinler diye öteki becerikli adamlara üstün yetenek verdim. Buluşma çadırını, levha sandığını, sandığın üzerindeki bağışlanma kapağını, çadırın bütün takımlarını, masayla takımlarını, saf altın kandillikle takımlarını, buhur sunağını, yakmalık sunu sunağıyla takımlarını, kazanla kazan ayaklığını, dokunmuş giysileri, Kâhin Harun'un kutsal giysileriyle oğullarının kâhin giysilerini, mesh yağını, kutsal yer için güzel kokulu buhuru tam sana buyurduğum gibi yapsınlar. Rab Musa'ya şöyle buyurdu: İsraillilere de ki, Şabat günlerimi kesinlikle tutmalısınız çünkü o sizinle benim aramda kuşaklar boyu sürecek bir belirtidir. Böylelikle anlayacaksınız ki sizi kutsal kılan Rab benim. Şabat gününü tutmalısınız çünkü sizin için kutsaldır. Kim onun kutsallığını bozarsa kesinlikle öldürülmeli. O gün çalışan herkes halkın arasından atılmalı. Altı gün çalışacak ama yedinci gün Rab'be adanmış Şabat'tır. Dinlenme günüdür. Şabat günü çalışan herkes kesinlikle öldürülmelidir. İsrailliler sonsuza dek sürecek bir antlaşma gereği olarak Şabat gününü kuşaklar boyu kutlamaya özen gösterecekler. Bu, İsraillilerle benim aramda sürekli bir belirti olacaktır. Çünkü ben, Rab, yeri göğü altı günde yarattım, yedinci gün işe son verip dinlendim. Tanrı Sina Dağı'nda Musa ile konuşmasını bitirince üzerine eliyle antlaşma koşullarını yazdığı iki taş levhayı ona verdi.